Kültür ve Turizm Bakanlığınca hayata geçirilen proje kapsamında, Çanakkale Savaşları dönemine ait materyaller ve dijital görsellerin sunulduğu mobil müze, Yalovalılarla buluştu. Müzeyi, Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Yalova Emniyet Müdürü Göksel Topaloğlu, Yalova Jandarma Komutanı Mustafa Bakçepınar, Yalova Kültür ve Turizm İl Müdürü Şeref Tali, Yalova İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ümit Yılmaz ile protokol mensupları da ziyaret ettiler.
Makine miktarını izliyoruz efendim.
Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi Proje Koordinatörü Engin Karataş, Vali Erol ve beraberindekilere bilgiler verdi.
Şu anda Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi'nde bulunmaktayız. Müzemiz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'na ait bir müzemiz. Tüm Türkiye'yi gezerek Çanakkale ruhunu tüm Türkiye'ye dağıtmak amacıyla yapılmış bir müzemiz. Şu anda efendim 3. turumuzda bulunuyoruz. Bu zamana kadar 144 ili ziyaret gezdik efendim. Yani 80 ilimizi ziyaretimizi bitirip sonra üzerine bir miktar daha ilimizi ziyaretlerde bulunduk. Şu anda Yalova ikinci gelişimiz efendim. Burada şu anda Yalova merkezde bulunuyoruz. 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanımızda bulunmaktayız. Burada efendim halkın ziyaretine sabah 10, akşam 6 saat arasında ücretsiz bir şekilde açıktır. Müzemizin içerisinde 7 ayrı vitrin bulunmakta. Bu vitrinlerde savaş eserleri, belgeseller ve görseller eşliğinde Çanakkale ruhu anlatılmaya çalışılmaktadır. Tüm Yalova halkını bekliyoruz.
Sergilenen eserleri tek tek inceleyen Yalova Valisi Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk ve beraberindekiler, ardından mobil müze önünde bir hatıra fotoğrafı çektirdiler. Mobil Müze 08 Mayıs 2022 tarihlerinde 10 ile 18 saatleri arasında, ilimiz 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda ücretsiz olarak halkın ziyaretine açık tutulacak.